Yükünü boşalttıktan sonra kamyonuyla yola çıktı. Açık unuttuğu damper köprüye çarptı. Yerinden kopan damper köprüde asılı kalırken kamyonsa bariyerleri aşarak karşı şeride geçip şarampole düştü.
Damperi açık kalan hafriyat kamyonu üst geçide böyle çarptı. Her şey saniyeler içinde oldu. Sürücü kamyonunun damperi açık bir şekilde yolda ilerliyordu. Bursa-Ankara karayolunda kilometrelerce yol giden kamyon, Kulaca kavşağındaki bir üst geçide çarpınca kontrolden çıktı. Çarpmanın etkisiyle yerinden kopan damper köprüde asılı kaldı. Kontrolden çıkan kamyonsa hızla bariyerleri aşıp karşı şeride geçti. Sonra da şarampole böyle yuvarlandı. O kazada zincirleme bir kazanın olmaması ve sürücünün hayatta kalması bir mucizeydi. Sıkıştığı yerden çıkarılıp boyunluk takılan sürücü yürüyerek ambulansa giderken bir ara düştü ama neyse ki korkulacak bir şey yoktu. Üst geçide takılı kalan kamyonun damperi ekipler tarafından indirilip yol trafiğe açılırken jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı.
Resmen Allah korumuş, facianın eşiğinden dönülmüş. Peki, gerçekleri aktardık. Umuyorum yarın akşam çok daha güzel haberlerle yine ekranlarınızda oluruz. İyi akşamlar.